Merhaba arkadaşlar, Ultimate Games'in yeni bir Minecraft serisinden videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere diyelim ki hani e, bir tane diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Çöldesiniz diyelim. E, bu kumları nasıl daha kolay yok edeceğinizi göstereceğim. Yani örneğin şöyle, buraya kum taşları koydum ben. İhtiyacınız olan şeyler sadece meşale ile kızıltaş meşalesi. İkisinden biriyle de oluyor. Bak burada kızıltaş meşalesi var, bakın yani. Bunu çektiğimde gördüğünüz gibi aynı şey bunu çektiğimde de oluyor. Tabi burada nasıl yapacağım, hani örneğin şunu böyle koy koyamadım. Koyduğumda düşüyor. Burada nasıl koyacağım derseniz hızlı olmanız gerekiyor. Burada mesela <clears throat> normal meşaleyle yap demişim. Gördüğünüz gibi öyle oluyor. Kızıltaş meşalesiyle de oluyor. Lan olmuyor. Ha, böyle oluyormuş. Sıkıntı yok, yaparsınız. Ben bunu göstermek istedim. Örneğin çöldesiniz. Koş şuraya. Sen ne yapıyorsun lan burada? Lan. <clears throat> Bu kısa bir video olacak. Ben işte ise bir video gelsin diye yaptım. Yani bu videoyu. Başka bir amaç yok. Bir de çok istek geldi diğer hesaptan. Hani bunları kaldıramaz mıyız diye. Oyundan isterseniz kaldırabilirsiniz. Ama o mod gerektiriyor galiba. Bilmiyorum yani. Onu bilmiyorum. Neyse. İşte bakın böyle diyelim, çölde bir ortam var. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz. Ya da hızlı, çok hızlı koyarsanız oluyor. Tabii ben yapamıyorum. Siz yaparsınız umarım. Aslında Survivor'da da gösterseydim olurdu. Şuna bakmayın siz ya. Öf, öyle şey denedim de olmadı. Boş verin siz, şurada köy var zaten. Ben yapayım onu. Sonra videoyu tekrar başlatayım. Şimdilik görüşürüz.